Monster Notebook YouTube kanalından herkese merhaba. Bu bölümde oynarken zaman döngüsünün yarattığı gerilimi iliklerinize kadar hissedeceğiniz 12 Minutes adlı oyundan bahsedeceğiz. 12 Minutes, yaratıcı fikirlerini etkileyici bir oyuna dönüştürmek için Ubisoft ve Rockstar Games'teki işinden ayrılan Luis Antonio'nun geliştirdiği ilk macera oyunu. Sinema filmlerinde de işlenen, zaman döngüsünde hapsolma konseptini taşıyan oyunda eşiyle güzel bir akşam geçirmeye hazırlanan ama beklenmedik olaylarla karşı karşıya kalan bir karakteri yönetiyoruz. Oyundaki amacımız zaman döngüleri çerçevesinde öğrendiğimiz bilgilerden yararlanarak yaşadığımız olumsuzluklarla mücadele etmek. Ama bu o kadar da kolay değil. Üstten görünümlü olan ve point and click oynanış tarzına sahip 12 Minutes, ayrıntılara mutlak surette dikkat etmeniz gereken bir oyun. Karakterin eşiyle yaptığı konuşmalar, evin odaları, odalardaki eşyalar ve gözünüzden kaçmaya çok müsait gizli nesneler oyuna doğru şekilde devam edip edemeyeceğinizi belirliyor. Eğer oyunun sizden beklediği hamleleri yapmazsanız zaman döngüleri tamamlanıp her şey başa dönüyor. Tabii bir süre sonra hangi aşamada neyi yapmanız gerektiğini keşfetmeye başlayacağınız için yeniden başlayan döngülere daha bilinçli adım atıyorsunuz. Böylece hikaye de açılmaya başlıyor. Zaman döngüsünde hapsolma temalı filmlerden biri olan Groundhog Day'den esinlenen 12 Minutes onun kadar aydınlık bir öykü içermiyor. Dahası Memento ve Rear Window'dan izler taşıyor. Hal böyle olunca oyundaki seslendirme sanatçılarının da sıradan isimler olması beklenemezdi. Oyunda yönettiğimiz karakteri James McAvoy, eşini Daisy Ridley ve zaman döngülerinde başımızı derde sokan polis memurunu Willem Dafoe seslendiriyor. Minimal bir yaklaşımla hazırlanmasına rağmen görsel ve işitsel açıdan oldukça doyurucu olan 12 Minutes, oynanış tarzına göre 6 ila 8 saat arasında sürüyor. Oyun dünyasının dahi çocuğu Hideo Kojima bu oyunu Inside adlı oyundan bu yana kendini tam anlamıyla kaptırabildiği tek oyun olarak nitelendiriyor. Kısacası 12 Minutes sonuna kadar oynanmayı hak ediyor. Bu bölümde gizemli ve gerilimli zaman döngülerine ev sahipliği yapan 12 Minutes'ten söz ettik. Hazırladığımız videolarla ilgili fikirlerinizi yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, canavar gibi kalın.